Bir tabelaya bakıyorsunuz ama harfler net değil. Sınıfta tahtayı seçemiyorsunuz. Gece araba kullanırken ışıklar dağılıyor. Miyop, günümüzde hem çocuklarda hem yetişkinlerde giderek artan bir görme kusuru. Ekranlar, kapalı alanlar ve değişen yaşam tarzı, miyopu artık sadece genetik değil, modern hayatın da bir sonucu haline getirdi. Bu videoda miyopu tüm yönleriyle ele alacağız. Miyop nedir, neden olur, kimlerde görülür, belirtileri nelerdir, miyopla nasıl yaşanır ve tamamen geçer mi? Miyop, uzağı net görememe durumudur. Göz, gelen ışığı retina üzerine değil, retinanın önüne odaklar. Bu nedenle uzaktaki nesneler bulanık, yakındaki nesneler ise daha net görünür. Normal bir gözde ışık tek bir noktada odaklanır. Miyopta ise göz küresi normalden biraz daha uzundur ya da kornea kırma gücü fazladır. Miyop bir hastalık değil, bir kırma kusurudur. Miyop her yaşta görülebilir. Ancak genellikle çocukluk ve ergenlik döneminde başlar. Risk faktörleri: genetik yatkınlık, uzun süre yakın mesafeden okuma, ekran kullanımı, açık havada az zaman geçirmek, erken yaşta yoğun eğitim baskısı. Günümüzde miyop görülme sıklığı dünya genelinde hızla artmaktadır. Miyop belirtileri çoğu zaman yavaş gelişir. En sık görülen belirtiler şunlardır: uzağı bulanık görme, tabelaları seçememe, tahtayı net görememe, gözleri kısarak bakma, baş ağrısı, göz yorgunluğu, gece görüşünde zorlanma. Bu belirtiler özellikle uzun süre ekran kullananlarda daha erken ortaya çıkar. Çocukluk çağında başlayan miyop, okul başarısını doğrudan etkileyebilir. Çocuk, tahtayı net göremediği için dersten kopabilir ve bu durum yanlışlıkla dikkat sorunu olarak yorumlanabilir. Erken tanı çok önemlidir. Çocuklarda miyop erken fark edilirse ilerleme hızı yavaşlatılabilir. Miyop, özellikle çocukluk ve ergenlik döneminde ilerleme eğilimindedir. Genellikle 18 ila 25 yaş arasında duraklar. Ancak yüksek miyop dediğimiz durumlarda ilerleme yetişkinlikte de devam edebilir. Bu nedenle düzenli göz kontrolleri büyük önem taşır. Miyop kendiliğinden tamamen geçen bir durum değildir. Ancak doğru yöntemlerle görme tamamen net hale getirilebilir. Gözlük, kontakt lens, lazer göz ameliyatları uygun hastalarda miyopu büyük ölçüde kalıcı olarak düzeltebilir. Ancak her birey lazer için uygun değildir. Karar mutlaka uzman değerlendirmesiyle verilmelidir. Miyopla yaşamak mümkündür ve doğru alışkanlıklarla oldukça konforludur. Günlük yaşamda, gözlüğü düzenli kullanmak 20 ila 20-20 kuralı. Ekran molaları, doğru aydınlatma, açık havada zaman geçirmek göz sağlığını korur ve miyop ilerlemesini yavaşlatabilir. Miyop tanısı detaylı bir göz muayenesiyle konur. Görme keskinliği testleri, otorefraktometre ölçümleri, göz dibi muayenesi ile miyop derecesi belirlenir. Miyop tedavisinde seçenekler şunlardır: gözlük, en güvenli ve yaygın yöntem.
Kontakt lens, daha geniş görüş alanı. Lazer cerrahisi, uygun hastalarda kalıcı çözüm. Her yöntemin avantajları ve sınırları vardır. Net görmek, yaşam kalitesinin temel parçalarından biridir. Miyop doğru yönetildiğinde günlük hayatı sınırlamak zorunda değildir. Önemli olan göz sağlığını ihmal etmemek ve düzenli kontrolleri aksatmamaktır. Bu videoda miyopu tüm yönleriyle ele aldık. Eğer bu içerik sizin için faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Göz sağlığınızı koruyun, hayata daha net bakın.